Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir çorba tarifi hazırladım. Hem çok besleyici hem de yapımı çok basit. Buyurun yapımına geçelim. Çorbamızın yapımına köftemizi hazırlamakla başlayalım. Köfte için 200 gram kıyma, 1 yemek kaşığı un, 1 adet kuru soğan, soğanı rendeledim. Suyunu sıkıp o şekilde kullanıyorum. Suyunu eklemeyelim. Yarımşar çay kaşığı kırmızı toz biber, pul biber, kimyon ve tuzu ekleyip bütün bu malzemeleri güzelce yoğuruyorum. Homojen bir kıvama gelene kadar güzelce yoğuralım. 1-2 dakika boyunca güzelce yoğurdum. İstediğim kıvama geldi. Şimdi toparlıyorum ve küçük parçalara bölüyorum. Burada istediğiniz büyüklükte köftelerinizi ayarlayabilirsiniz ama ne kadar küçük olursa o kadar iyi olur. Köfte harcının hepsini küçük parçalara ayırdıktan sonra bir parça alıp önce avucumda sıkıştırıyorum. Daha sonra da avuç içimde yuvarlayıp un serpilmiş tepsiye atıyorum. Bütün köfteleri aynı şekilde hazırlıyorum ve köftelerimiz hazır. Köftelerin birbirine yapışmaması için mutlaka un serpiştirelim. Şimdi de hemen diğer malzemelerimizi hazırlayalım. 1 çay bardağı pirinci süzgeci alıp güzelce yıkıyorum. Ben basmati pirinç kullandım. Dilediğiniz pirinci kullanabilirsiniz, hiç fark etmiyor. Pirinçleri yıkayıp uygun bir tencereye aldıktan sonra üzerine kaynar su ilave ediyorum. 1,5 litre kadar suyu ekliyorum ve kapağını yarım bir şekilde kapatıp kaynamasını bekleyeceğim. Pirinçler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Pirinçler pişerken biz de hemen çorbamızın yoğurdunu hazırlayalım. Uygun bir kabın içerisine 2 su bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı un ve 1 adet küçük yumurtayı kaba alıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ben bir çırpıcı yardımıyla karıştırdım. Dilerseniz bu işlemi blenderla da yapabilirsiniz. Çok daha iyi olur. Pürüzsüz olana kadar güzelce karıştırdım ve yoğurt sosumuz da hazır. Şimdi hemen pirinçleri kontrol ediyorum. Pirinçler de gayet güzel bir şekilde yumuşamışlar. Şimdi bu pirinç suyundan önce bir kepçe alıp yoğurt sosunun içerisine ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Daha sonra bir kepçe daha alıp karıştırıyorum. Bu şekilde biraz sosumuzu ılıtıyoruz. Daha sonra sosu kaynamakta olan pirinçlerin üzerine döküyorum. Sosumuzu dökerken bir taraftan da karıştıralım ki kesilmesin. Bu işlemi de bir kaşıkla yapalım. Ben başta çırpıcıyla yaptım. Pirinçlerin dağılmaması için bu işlemi kaşıkla yapmamız daha iyi olacaktır.
Bütün sosu döktükten sonra bu aşamada dilerseniz çorbanızın içerisine bir su bardağı haşlanmış nohut da ilave edebilirsiniz. Ben nohut eklemedim, isteğe bağlı eklenebilir. Yine bu aşamada çorbamızın kıvamına bakalım. Eğer katı bir kıvamdaysa biraz daha su ilavesi yapalım. Ben yarım litre kadar kaynar su ilavesi yaptım. Toplamda 2 litre su kullanmış oldum. Şimdi çorbayı güzelce karıştırıyorum ve kaynamasını bekliyorum. Zaten sıcak su eklediğimiz için kısa sürede kaynayacaktır. Çorbamız bu şekilde fokurdayana kadar karıştırmamız gerekiyor. Fokurdamaya başladıktan sonra köftelerimizi kızartmaya başlayalım. Uygun bir tavanın içerisine 1 yemek kaşığı dolusu tereyağını ilave edelim. Ortalama 40 gram kadar diyebilirim. Tereyağı eridikten sonra hazırlamış olduğumuz köfteleri tavaya alalım ve köftelerimizi kızartalım. Köfteleri kızartırken bazen tavayı sallayarak, bazen de bir kaşık yardımıyla yavaş hareketlerle köftelerimizi kızartalım. Köftelerimiz bu kıvama geldikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı dolusu kuru nane ilave edip karıştırmaya devam edelim. Karıştırırken dediğim gibi yavaş hareketlerle karıştıralım ki köftelerimiz dağılmasın. 1 dakika kadar nane ile beraber de kavurdum. Şimdi köftelerimiz hazır. Hemen çorbamızın içerisine ilave edelim. Köfteleri çorbaya ilave ederken dikkatli olalım. Bu aşamada biraz sıçrayabilir. Bütün köfteleri ilave ettikten sonra 3-4 dakika daha köftelerle beraber pişirmeye devam edeceğim. Köftelerle beraber 4 dakika daha çorbamı pişirdim ve artık ocağın altını kapatıyorum. Ocağın altını kapattıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave edip güzelce karıştırıyorum.
Çorbamız artık servise hazırdır. Hem çok besleyici, hem çok lezzetli, hem de yapımı çok kolay. Bu çorbayı gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Gerçekten muhteşem oluyor. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen kaselere alıp servis edeceğim. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Sizler çorbamın son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bugün de sizlere kolay bir şekilde yapabileceğiniz lezzetli ve besleyici bir çorba tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.